Ekrem abi kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlar. yedi yüz bin T L'lik dev bonus hunt'la karşınızdayım arkadaşlar. <coughs> Hadi bakalım. Umarım şöyle güzel iki milyon bir ödeme alırız. on spin on beş çarpan. Sarı geldi yani, olsun. İlk oyunumuzda başladık dostlarım. İlk oyunumuzda başladık. Bu arada canlar, her gece çift sıfırda canlı kanlı yayındayız arkadaşlar. Nakit etkinliklerle beraber bilginiz olsun. Bot yayın, fake yayın yok. Her gece canlı kanlı yayındayız. Ayrıyetten ekrem bir nokta pro web sitemize girip şu anda arkadaşlar üyeliğinizi oluşturup yedi yüz elli T L nakit deneme bonusunu alabilirsiniz canlar. Bak görmedim, duymadım, bilmiyorum yok. Direkt yeni üyelik oluşturan herkes Bahis nokta com'dan canlı destekten yedi yüz elli T L'sini alabiliyor arkadaşlar. Çevrimini tamamlayıp çekim yapabiliyor. Bilginiz olsun. İlk oyun patladık. İlk oyun paket servis. İlk oyun harbi paket servis. Hemen sıradaki oyunu abi. Hemen sıradaki oyun. Ekranı da verdim. Kötü başlangıç oldu. Dünkü gibi ba-, bir başlangıç bekliyorum. Ama bugün sanki içimize kaçacak gibi. Bakacağız. Daha var. Daha altı yedi tane daha oyunumuz var. Oyunlarda bir de ekran patlarsa şahane olacak.
Oy olur lan, nereden nereye bağladı? Oha. İyi iyi kurtardık. Canlıyı kurtardık. Nereden nereye bağladı lan öyle? Maşallah. Aynısından bir kere daha yapsan o zaman harbi ilaç olur. Harbi ilaç olur. Son spin yok. Güzel abi, doksan iki bin bir ödeme aldık. Hemen yeni oyuna geçelim canlarım. Hemen yeni oyuna geçelim. Yeni oyun yeni şans arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan da güzel bir ödeme. Bas bas yok ya, ver. Ver. Bakalım burada ne yazacak bizi. Çok da bildiğim bir oyun değil ama. Tezgah lan bu. Dostlarım tekrardan söylüyorum bak, şu anda ekrem bir nokta pro web sitemize girip canlar Bahis nokta com'a üyeliğini oluşturan, yeni üyeliğini oluşturan bütün dostlarımız canlı destekten yedi yüz elli T L nakit deneme bonusunu alabiliyor arkadaşlar. Ve yatırım şartsız dostlarım, çevrimi tamamlayıp çekim yapabiliyorsunuz. Herkes alsın, herkes faydalansın. Bu nasıl bir oyun oğlum? <clears throat> Bu nasıl bir oyun? Kaç baba kaç. Yeni oyun yeni şans. Sen öde lan bari. Güzel bir ödeme. Her gece de çift sıfırda canlı kanlı yayındayız arkadaşlar. Şaşmaz, her gece çift sıfırda canlı kanlı yayındayız dostlar. Oh be lan. Ne diyorsun be? Ne diyorsun oğlum? Ne ödedi amına? Güzel bir sembol vermedi bak. Sembolü bir kıyak sembol verseydi var ya. Ne para almıştık belli değil. Gayet iyisin ama. Gayet iyisin. Sıkıntı yok.
Parayı kurtardık. Canlıyı kurtardık. Canlıyı kurtardık. Canlıyı kurtardık. Hemen oyun değişikliği baba. Bundan sonraki oyunumuz Thor. Thor Megamax. Daha parayı kurtaramadık. Daha parayı kurtaramadık. Daha bir beş yüz daha alacağız ki anca verdiğimizi kurtaralım. Problem. Problem. Bundan sonra kaç oyunumuz var? dört tane oyunumuz var. Sıkıntı. Ver ya, riske atamayız. Bet yüksek. Yapan onda da yapar zaten. Yapan onda da yapar. Dostlar bir sonraki oyunlarımız ne olsun? Bak bu videoların altına yazın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Çekiç geldi lan. Ne oluyor? Yorumlarda belirtin canlar. Bir müdahale. En kötü money back yapsaydın. Son ikiyi boş geçme. Aman diyeyim. Son spin. Yapma ulan. Çok bir zarar yok. Hemen sıradaki oyun. Hemen sıradaki oyun. Ver bakayım madam.
Artık biriniz yapın lan güzel bir ödeme. Bak burada yirmi on iki mi? En güzeli. Eyvah. on beş olan on beş var, yirmi var. Namussuz oyun. on iki on beş ne güzel olurdu var ya. Tadından yenmezdi. Az. Sağlık olsun. Öderse böyle de öder. Canını yediğim. Öderse böyle de öder. Bundan sonra son üç oyunumuz. Zarar hala <laughs> zarar hala büyük. Hala zararı çıkartamadık. Milyon ödese bize yeter ya, Allah bereket versin. yedi yüz atıp milyon aldık desek bile yeter ama sanki eksi yapacak gibi. Bu durum beni üzer. Bu durum beni üzer. Bir müdahale. Hadi böyle böyle toplayacağız parayı. Böyle böyle toplayacağız parayı. Olmadı. Hemen oyun değişikliği dostlarım. Çok hızlı. Verdim abi yeni oyunu, yeni ekranı. Dostlarım tekrardan söylüyorum canlarım. Tarayıcınıza ekrem bir nokta pro yazıp web sitemize girerek canlar, Bayis nokta com'a üyelik oluşturan bütün dostlarımız cana destekten yedi yüz elli T L nakit deneme bonusu alabiliyor arkadaşlar. Ve bunun ve bunun herhangi bir yatırım şartı bulunmamakta. Çevrimi tamamlayıp çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her gece çift sıfırda da canlı kanlı yayınımız var. Şaşmaz abi, her gece nakit etkinliklerle beraber canlı yayınımız var.
Oyunda da patladık. Zarar yazdık bugün. Dün artı yazdık, bugün zarar yazdık. Nerede bu, bu Buffalo? Verdim ekranı dostlarım. Dur lan, yanlış oyuna geldik. Bir dakika. Oğlum biz nereden almıştık lan? Heh, pardon. <clears throat> Şimdi ne oldu galiba? Heh. Ver bakayım baba. Burası bizi kurtardı, kurtardı. Kurtardı galiba. Galiba kurtardı bak, güzel başladı. Harbi söylüyorum, güzel başladı. Öder misin ya, canını yediğim. Güzel güzel. Boş geçme en azından. Güzel bir takla. Devamı nerede babacığım? Devamı nerede? Bak. Tezgah lan bu. Eyvah ya, uzat. Uzattı zaten, üç tane var. Üçüncüyü görmedim ulan. Artı kaç veriyor bura? beş. Olur olur. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim haydi. Yap güzel bir ödeme. Olur babacığım. Olur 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 olur. Olur. Bir daha mı uzattın? Boşa bağladı sanki. Boşa bağladı sanki. Lan ne güzel başladık, ne kadar kötü bitirdik. Şu an bir üç yüz elli milyar zarar var. Ve son oyunumuz arkadaşlar. Ve son oyunumuz.
Geldi geldi. Gelmedi patladık. Ya burada hangisi mantıklı ki? on mantıklı ya. Ver direkt ona beş. Yapılan güzel bir ödeme. sekiz çarpan oldu bile iki spinde. Boş geçme. Yandık. Bugün eksi neyse. İntikamımızı yayına saklıyorum dostlar. Yayında içinden geçeriz inşallah. İnşallah yayında içinden geçeceğiz. İnşallah yayında içinden geçeceğiz. Çift sıfırda görüşmek üzere canlar. Son iki spin koyduk koyduk. Koyamadık. Artık yayında. Namussuza bak, bomboş geçti. Bomboş geçti. Kasa ne kadar? üç yüz yetmiş beş bin. üç yüz ağır var. Dostlarım. Bugün, bugün de böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere canlarım. Keyifli seyirler bu arada. Videonun altına da arkadaşlar bir sonraki oyunları yazabilirsiniz. Yorumlar arasından seçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere canlar.